Popit.
Tamam. Ne diyor anlamıyorum.
Çiçek falan bir şeyler diyor. Onu bul.
Çiçeği vuracakmış. Anne! Silahla Kenan hemen bize vuruyor. Boğazına vurdu. Anne şunu alabilir.
Evet ben giriyorum oyuna.
Tamam ben de girdim.
Ben ben niye giremiyorum?
Ben girdim.
Ben giremedim. Beni bekleyin lan. Aa, o Emir. Sen kimsin lan?
Ben ben Arkadaşlar beni takip edin.
Herkes beni takip etsin. Tamam geliyorum.
Neredesin lan Emir?
Beni ben ben niye yavaş gidiyorum?
Lan buradayım burada. Ben bu oyunu biliyorum beyler hadi. Ben bu oyunu biliyorum, hadi görüşürüz. Hadi ben giriyorum.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar gift shop'a gidin. Gift shop'a gidin.
Tamam.
Ömer duyuyor musun beni?
Evet geliyorum.
Tamam arkadaşlar gelin.
Ne yapacağız lan burada?
Şurada şurada şunu kıracağım, bekle. Bekleyin kıracağım, bekle Ömer.
Ben biraz sesli oynayayım arkadaşlar. Çünkü kardeşler.
Ananı avradı.
Ulan ben nasıl bir kadınsın lan?
elli üç doksan iki beyler, elli üç doksan iki gelin.
Evden attı salak beni.
Neredesin Ömer?
elli, elli üç doksan iki değil mi?
Emir. Ne?
Evet.
Ya neredesiniz?
Dur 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 dur.
Ha gördüm Ömer. Bekle lan beni.
doksan iki. Arkadaşlar gelin.
Ya beni bekleyin lan.
Lan gelin şuradan alın. Al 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 şeyi.
Size de geldi.
Bileyim ben nereye gidiyoruz?
Aldın mı Alperen?
Neyi?
Kolu.
Yok kol bende yok ki.
Yo şurada basıyorum.
Ha aldım.
Arkadaşlar bekleyin.
Kola basın. Lütfen bir kola bas.
Ben basıyorum.
Tamam.
Gelin.
Ömer senin poponu elleyeyim mi? Oha! Hugumuge.
Dur arkadaşlar ilk şuraya basacağız.
Bu beni korkutmuştu. Hemen vurun poposuna poposuna.
Dur.
Bekliyorum.
Bekleyin. Arkadaşlar burada. Abi gir. Girin beyler. Ben hepsini yapıyorum.
Bura.
Ben hepsini yapıyorum.
Ben sadece bekliyorum.
Korkuyorum ben.
Ben çıkıyor şey.
Ben yeşil yapacağım. Kimse yeşil yapmasın.
Ben hepsini yapıyorum abi. Ben hepsini yapıyorum. Siz siz şey yapın. Siz bekleyin. Ben
Biz oturalım mı?
ben hepsini yapıyorum abi. Ben iyi tecrübeliyim.
Ben, ben şurada bekliyorum.
Ben de bekliyorum.
Sarıydı. Şu sarı nerede?
Benim korkuyorum.
Arkadaşlar sarı nerede olduğunu bilen var mı?
Ömer.
Heh.
Ömer dur. Dur elleyeyim ben. Ömer.
Bana niye kol atıyorsun?
Er, Ömer.
Al sana da kol Al.
Er, Ömer.
Al al kol al kol. Kolum git.
Siz anca siz anca komiklikler yapın. Ben, ben gidiyorum burada iş yapıyorum.
Al. Kanka ben yeşil yaparım.
Elin uzun.
Yeşili ben yapacağım.
Yeşil ben yapacağım.
Niye?
Sevde buradasın herhalde değil mi?
Ben yapıyorum lan şu an.
Sevde Neredesin? Merhaba kanki.
Neredesiniz lan? Ömer neredesin?
Ben gel ben
Hepsini yaptım. Arkadaşlar elinizi koyun buraya. Evet, herkes elini koysun.
Tamam.
Biriniz oraya, biriniz oraya. Ömer ilk başa koy.
Koyuyorum ben.
Tamam Ömer en sona koy. Koy en sona.
koyayım.
Koy koy. Koy lan koy. Koy, oyun bitmez. Oyun bitmez. Hadi koy.
Koyamıyorum.
Lan koy işte.
Koluma bir şey
Hadi koy işte koy.
Ya niye içime giriyorsun lan?
Lan oğlum çok saçma bir görüntü oluyor.
Dolmuyor. Niye dolmuyor?
Lan lan Allah cezası Ömer hadi ya.
Dol. Video çekiyoruz Ömer.
koyamıyorum kanka ben.
Ömer burnumuzdan getirme.
Hadi tak işte oğlum tak ya. Nasıl takamıyorsun?
E niye bir ha?
Ömer sen şuna tak. İlk başa tak Allah aşkına.
Ya buraya takayım, buraya takayım.
Salak gerçek.
Ya <laughs> ya bir sabır.
Ya benimki niye dolmuyor?
Ya abi Ömer yapamıyor ki. Yap şunu.
Ömer ya.
Ömer düzgün yere tuttur. Alt üstü şurayı yapacaksın ya.
Ömer. Kendine güven. Heh?
Heh.
Ha
Sonunda.
Heh ya.
şöyle.
Ay sonunda sevdim.
Heh. Bir başardı ya. Bir başardı ya.
Bak.
Kedi olan bir fare tuttu.
Neydi ya?
Ananı avradını. Huggy Wuggy yok.
Ananı. Hugumu giy.
Kapıyı açın lan.
Bekle kapıyı açıyorum bekleyin.
Açıl susam açıl.
Açın kapıyı. Oha lan nasıl açıldı? Açıldı gördün mü?
Çünkü çünkü ben yaptım.
Sonunda sevdim.
Neden beni bek?
Lan Huggy Wuggy. Huggy Wuggy.
Ya koşma koşma lan koşma, terleyeceğim koşma.
Huggy Wuggy. Lan dese ben sen, sen benim babam mısın?
Sessiz olun.
Huggy Wuggy gelecek. Ay Huggy Wuggy geçti.
Oha.
Gördüm hatta.
Ne oldu lan?
Allah'ım çocuk halay çekmesin lan. Mesela sevdiğim neredesin?
Kanka elektrik bölümünü sadece sen yap, tamam ben yapmayacağım.
Ay şey Alperen Alperen'le ben yapacağım onu.
Ben burada bekliyorum, haberin olsun. Dur ben kolu bekliyorum.
Ben onu Alperen'le ben yapacağım.
Kanka ben kolu bekliyorum.
Ben geldim. Şurada bir şey vardı.
Kanka kol yok, kolu bekliyorum.
Arkadaşlar ben sadece şunları yapıyorum. Bekleyin.
Şimdi kırmızı gol gelecek. Kol.
Bekle.
Ben onu bekliyorum. Aa yukarıdaki şeyi.
Ben mavi alacağım, ben mavi alacağım.
İkiniz hayır şey ben alıyorum hepsini.
Dur kutu çekebiliyoruz mu?
Ne ya mavi al. Ya çık. Ulan lan. Ha, kol atarım.
Arkadaşlar siz orada elleşin, ben hepsini yapıyorum.
Şuradaki mavi yere atacağım elimi.
Ya ben attım attım. Hepsini aldım.
Attım mı? Kırmızı gol gelecek mi? Kol.
Geliyor şimdi bekleyin.
Gel susam gel tatlıcım. Ömer. Ömer bana bak. Bana bak Ömer.
Bakıyorum.
Yüzüne vuruyorum.
Lan ne kol atıyorsun oğlum?
Neyse. Kol kol geliyor.
Tüh sana.
Kol geliyor.
Kol atmayın bana.
Bana verin kolu.
Ya herkes alacak zaten ya, bir durun.
Kolu ben alacağım.
Bir elleşmeyin.
Ben alacağım.
Bir elleşmeyin.
He? Kol.
Elleşmeyin be.
Bak.
Durun. Dur. İyi, ben aldığımda zaten hepinize geliyor. Bakın şimdi hiçbirinizi almayın. Ben alacağım bak şimdi, şimdi herkese gelecek.
Ben aldım.
Bura ne güzelmiş ya.
Ben de aldım.
Bayılıyorum artık.
Oradan değil lan.
Arkadaşlar.
Kanka hadi at kolu at.
Bekle. Bekleyin. Şuradan da şöyle. Tamam.
Şu ben maviye atacaktım ya.
İçinde bekliyorum.
Açu. Huggy Wuggy nerede?
Bekle, birazdan gelecek ya. Bir ne kadar sabırsızsınız ya.
Ama korkuyorum. Buralarda Huggy Wuggy geliyor.
Hayır, burada artık gelmeyecek. Durun bir bekleyin ya. Bir oynaşmayın ya.
Ben çıkışı arıyorum.
Ben turuncuyu yapıyorum. Siz maviyi yapın.
Ben çok korkuyorum.
Sen mavi yap.
Ben turuncuyu yapacağım.
Ben çıkışı buldum.
Arkadaşlar e, Alperen sen maviyi yap.
Niye?
Yap ya.
Hayır ya, korkuyorum.
Hep tamam lan o zaman kapat videoyu. Kapat. Kapat. Kapat videoyu.
Tuttum.
Ben mavi yapacağım ben.
Lan tamam mavi sen şey Alperen ben turuncuyu yaptım.
Ben yapacağım mavi.
Turuncuyu yaptım ben.
O turuncu değil ki.
Lan turuncu mu turuncu? He. Maviyi Ömer yapsın bir.
Ben mavi yapacağım.
Alperen video çekiyorsun diye hiçbir şey yapmıyorsun ha.
Lan para mı?
Ömer gel şuradan çıkıyoruz ya.
Nereden?
Ömer gel şuradan çıkıyoruz gel.
Siz neredesiniz?
Buradayım, arkandayım Alperen.
Ha, gördüm.
Ömer gel buradan çıkıyoruz. Alperen, Alperen gel buradan çık. Ömer gel buradan çıkıyoruz.
Gelin.
Arkadaşlar ben yapmıyorum, siz ne yaparsanız yapın, ben yaptım. Ben yaptım zaten.
Ben yaparım abi.
Tamam.
Hayır oradan git. Oradan değil. Bakayım.
Gelemiyorum.
Diğer taraftan Ömer şuradan bak. Dur bekle ben sana göstereyim.
Arkadaşlar sizin olduğunuz yere gelemiyorum.
Ya dur nerede? Bir dakika sen şöyle yaptın. Buraya ineceksin. Heh Ömer buradan in. Buradan in. Buradan in gel buradan in.
O zaman şöyle yapalım.
Hayır Ömer buradan ineceksin. Hayır. Hayır buradan ineceksin. Bak benim olduğum taraftan. He elini de oraya. Ya ya Rabbi sabır.
Var ya Allah tüh.
Ya dur ben yapacağım.
Allah bana sabır versin.
Ben hepsini yapıyorum lan tamam.
Allah bana sabır versin ya Rabbim.
Hayır hayır ben yapacağım ben yapacağım evet tamam.
Hayır ben yapıyorum.
Üzülme.
Hayır lan yapmıyorum.
sekiz dakika.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım lan. Al.
Neredesiniz?
Arkadaşlar gelin şuradan direkt yardır yardır. Arkadaşlar yardırın çıkıştan.
Bir şey göremiyorum.
Görüyorum sizi.
Ben yaptım. Ben gidiyorum.
Göremiyorum.
Ben çıkıştayım gittim. Gittim ben.
Ben niye yapamıyorum?
Arkadaşlar ben çıkıştayım ben.
Ben de yaptım.
Ömer ben çıktım. İkiniz de bekleyin tamam mı?
Tamam. Ne yapacaksın ki?
Ömer bek Ömer bekle bak.
Bak şu gözlere bakın. Bize bize bakıyorlar.
Oklama ona.
Bak bir de bana bakarsan.
Gözüne gözüne vurun. Gözlerine vurun.
Öl lan.
Ana gözü hareket etti. Gözü hareket etti. Şurada ne var?
İyi tamam.
Yemeği kolu çekiyorum ben.
Ömer ben bütün elektrikleri yapıyorum kanka.
Ben çok korkuyorum.
Sakın ölme tamam.
Ben ölmüyorum. Ben ölmem, merak etmeyin.
Arkadaşlara bir merhaba bile demedik ya.
Çünkü çünkü o kadar oyunun şey, telasındayız ki. Özellikle Alp'i.
Bence başka videolar da çekelim ya. Böyle tek tek olmaz. Böyle daha güzel videolar çekelim.
Ya ne çekebiliriz başka?
Daha güzel şey.
Bunlar çok güzel değil.
Bir daha Burak Haber'den çekelim.
Brookhaven'dan olmaz.
Hukumu gibi benim.
Çektik Burak adını.
Brookhaven'ı zaten çektik, hatta yayınlandı.
Gözü bana bakıyor lan bu. Ana.
Bak lan bana sen.
Lan ben yaptım ben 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 yaptım onu ben ben.
Bakacaksın.
Ben gittim elektriği yaptım o kadar. Siz gittiniz orada beklediniz, oyun oynadınız.
Yok. Kanka ben ölüyorum o yüzden.
Ben de sizin oynadığınız oyuna gidiyorum.
Ben orada ölüyorum lan düştüğümde.
Ben de sizin oynadığınız oyuna gittim.
Arkadaşlar bekleyin.
Herkes benim tipimi görebiliyor mu?
Görüyorum seni şu an.
Ben niye göremiyorum?
Dipsiz.
Ömer bir, bir an üstünü falan değiştirdi.
Lan bu oyunda değiştirilebiliyor mu sanki?
Ee,
Tamam ben bebeği bekliyorum.
Gördüm sizi arkadaşlar. Bak, bakın biz, ben sizin yanınızdakiyim.
Yo.
Ben bebeği bekliyorum.
Kız olan varım ya, kız olanım.
Yo siz sen ben yanımızda değilsin.
Bir daha bak.
Çünkü biz senden önce gittik ya.
Arkadaşlar ben...
Bura oyuncak fabrikaymış biliyor musun?
Evet oyuncak fabrikası zaten.
Ben bebeği bekliyorum.
E bunu biz çoktan biliyoruz.
Bura... Bak şunun gözü hareket etti.
Ya bak bak bizi takip ediyor gözü.
Niye?
Bak. Bak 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 beni takip ediyor bak.
Evet bak bak bak. Niye takip ediyor?
Bu ağzına tükürdüğümün.
Bana bakacaksın lan bakacaksın.
Bu bu sana ağzına tükürdüğümün.
Sadece şu bakıyor bize. Aa bakıyor, gerçek bakıyor.
Bu ağzına tükürdüğümün. Arkadaşlar siz kapıda bekleyin tamam mı? Ben gidiyorum oyuncak sandım.
Koş koş koş. Koş oyuncağa koş. Kanka bende de oyuncak var, ne yapayım?
Kanka koyma. Gidiyorum.
Attım ben.
Var var geliyor geliyor beyler geliyor. Evet Alperen bir arkada bak Huggy Wuggy'yi göster.
Aa, korkuyorum lan.
Arkana
Lan dur. Lan dur.
Geldi beni bulacak.
Ömer dur.
Şurada.
Gel Ömer. Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Geliyor. Geliyor.
beni yedi.
Beni de yedi.
Beni yemedi, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Abo beni korkuttunuz lan.
Aa!
Bize de geliyor, bize de geliyor.
Ben gidiyorum.
Dört.
Ben gidiyorum.
Yerde.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Ye.
Herkes Emir'i izlesin. Herkes Emir'i
Ben Öldüm lan.
Beni izleyin beni. Beni izleyin.
Oğlum.
Emir çok arkam, çok arkam yakalayacaksın. Koş.
Lan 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 lan.
Huggy Wuggy geliyor bize. Geliyor mu daha doğrusu bilmiyorum.
Beni izle. Ben buradayım.
Aa okumu ki.
Bu ağzına tükürüyorum, git buradan.
Lan geliyor. Oh.
Kapıya vuruyor.
Lan yürü lan.
Kurtuldun.
Bek
Nasıl?
Kanka üçte video izliyorum sanki.
Nasıl kurtuldun?
Kanka ben oyundan çıkıyorum.
Bekleyin, çıkmayın.
Nasıl kurtuldun lan?
Burada hiç kimse yok. Ben çıkayım en iyisi bu oyundan. Çok korkunç.
Da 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 da. Bay bay.
Ben çıkıyorum.
Gençler e, bu
Abone olmayı unutmayın.
ve arkadaşlar arkadaşlar Alperen çok korktu ama ben yine bitirdim bu oyunu.
Kafamı yukarıya vurdum.
Ben bitirdim bu oyunu. Ben kendi imkanlarımla kazandım bu oyunu. Hoşça kalın ve bana da abone olmayı da unutmayın. Alper'in de abone olmayı unutmayın. Bay bay.